Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun arkadaşlar. Mübarek 3 aylarınız mübarek olsun. Rabbim 3 aylara girmeyi nasip etti. İnşallah çıkmayı da nasip eder. Hayırlısıyla Rabbim sağlıklı uzun ömürler nasip etsin. Ümmeti Muhammed'e inşallah hayırlısıyla. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Arkadaşlar çörek gittim, haberiniz var zaten. Bu da dondurucuya koyacağım. Hepsini sildim. Az kaldıydı zaten, poşetledim. Emine bulaşık yıkıyordu, çekemedi. Ben de kalanını bari çek Eminem dedim. Burada oturuyorum. Telefonu bekliyorum Emine gelsin çekmeye başlasın diye. Evet arkadaşlar, şöyle bir hafif nemli bezine siliyorum çöreğimi. Diyeceksiniz ekmek silinir mi diye. Ekmek silinir mi diye soruyorsunuz. Ekmek silinir. Biz siliyor burada. Hani fırında ettiğimiz için hafif is oluyor. Üstüne is geliyor. Çünkü biz kerpiçine yapıyor ya. O yüzden isli oluyor hafiften. O yüzden ben hep silip de koyuyorum. Ben Gülpınar'da da öyle silerdim. Burada da siliyorum. Böyle siliyor. Hafif şöyle şeyle de kuruluyor. Böyle beze bakın hele, bez nasıl kapkara oluyor silince. Ben sarı bezle ne silerdim? Sarı bez evde yokmuş. Bunlar benim temiz kullanmadığım bezler. Kullanmadığımız kıyafetleri hani kesiyor ya. Onlardan şöyle siliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar artık o kadar çok canlı yapmayacağım. Videoya yoğunlaşacağım. Hep videolar çekeceğim. İnşallah videolar paylaşacağım hep beraber. İnşallah kanalın açılmasına az kaldı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizden hiçbir talep ücret edilmeyecektir. O yüzden diğer kanalımda 1730 tane abonem var. Kapanacak o kanalım. Hiç gelen olmadı değil. 500, 580'i geldi. Öbür taraf hep kaldı orada. Gelen olmuyor arkadaşlar. Niye gelmiyorlar bilmiyorum. Evinizde tabletler, telefonlar ne varsa ne olur bana abone olun. İnşallah hayırlısıyla hep beraber buralarda aşacak. Evet arkadaşlar, biz çöreğimizi dondurucuya koyacak. Bunları böylece birer poşet birer poşet çıkarıyorum. İçine 7-8 tane, bazen 9 tane koyuyorum. O yüzden birer yiyimlik olduğu için bunlar birer şey koyuyorum. Akşamdan bir poşet çıkarıyorum. Onu 2 gün yiyor bazen. Bazen 3 gün. Hiç belli olmuyor. Misafir falan geldiği zaman da bir gün. İşte belli olmuyor. O yüzden arkadaşlar ne olur, ne olur abone olun. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Beni herkese önerin. İnşallah ben de güzel güzel videolar çekmeye çalışacağım. Her gün başka başka farklı vloglar çekmeye çalışacağım inşallah. Hayırlısıyla Allah'tan her şeyin hayırlısı olsun.
Nasıl çörek de pamuklar gibi olmuş. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin inşallah. Bir de çok sevindim. Güzel bir haberim var. Çok güzel bir tane hediye geldi bana. Çok istediğim bir hediye. İnşallah biraz sonra onu da koyacağım videoya. Çekeceğim, paylaşacağım. Allah bin kere razı olsun o insanlardan. Beni düşünüp hediye göndermişler. O yüzden hem çöreğe doldurayım hem de sizinle güzel bir sohbet edeyim dedim. Şöyle şunu da bu tarafa ayırdım. Hafif şöyle yanmalar oluyor ara ara. Hepsi değil mesela. 8-9 tane çıktı, onları da ayırdım. Bu da onların içinde böyle eline yapış yapış oluyor. Bunu ilk başta yiyecek biz bunları. İlk yiyeceğim çörekler bunlar oluyor. Ben ayır diyorum bunları. Şu da var bak. Bunu da ayırdım şimdi. Dondurucuya onları koymayacağım. Onları önden yiyecek. Bu da belinmiş. Niye belindik ki? Bana siz yorum yazdıkça benim çok hoşuma gidiyor. Çok mutlu oluyorum. Yorumları gördükçe siz benim için çok kıymetli, çok değerlisiniz. İyi ki açmışsın bu kanalı. Çok sevdiğim insanlar var kanalda. Herkesi çok seviyorum. İnsanlara çok değer veriyorum. Herkesi çok seviyorum. Elimde telefonum. Video yüklüyorum ya. Video yükleyince hemen yorumlara geçiyorum. Kim ne yazmış, kim ne yapmış. İşim olana kadar yorumlara dönüyorum. İşim olduğu zaman hemen telefonu bırakıyorum. Ondan sonra işimi görüp gerisin geri oturuyorum telefonun başına. Hemen yorumlara dönmeye çalışıyorum. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Rabbim de sizi mutlu etsin inşallah. Beraber çıktık bu yola. Beraber devam edecek inşallah. Beni bu yolda yalnız bırakmadığınız için Allah bin kere razı olsun sizden. Çok bağırıyorum mu yine? Aynı kendimi canlı yayında gibi hissediyorum. Böyle bağırıyorum. Az kaldı hayırlısıyla. Bitiyor. Bunu da dondurucuya indireceğim inşallah. 2 ay mı yerik nasip olursa. <laughs> 2,5 ay mı yerik? Bilmem. Belki de daha az yerik. Allah herkese nasip etsin. Çok lezzetli bu çörekler. İnşallah keşke yollanacak bir şey olsa da yollayabilsem sizlere. Hakkınızı helal edin bu mübarek gün. İnsanları sanki kendimi öyle hissediyorum. Kul hakkına giriyorum gibi hissediyorum. Ben videoyu çekiyorum, gösteriyorum ya. Kul hakkına girmiş gibi hissediyorum. Kendimi suçlu hissediyorum bu arada. Ne olur hakkınızı helal edin, canınız istiyorsa.
Keşke bize yakın olanlar buyursun gelsin. Yakın olamayanlar da adres göndersin, çörek gönderelim. Yapacak bir şey yok başka. Hayat paylaştıkça güzel olur. Paylaştıkça çoğalır. Ben severim paylaşmayı. Buyurun gelin, bir ekmeğim var. Paylaşalım, yiyelim. İnşallah. Evet, poşetlerimizi de dolduralım. Sonra bir de <laughs> kanepeye geçeyim diyeceğim. Eve geçeyim. Hediyemi göstereyim size. Çok değerli takipçimden gelen hediyeyi. Bekleyin anacığım. Sakın videoyu sardırmayın ha, sonuna bakmayın. Olur mu? Sonra Rabiş biz dayanamadı sonuna baktık diyorsunuz. O zaman izlenmem olmuyor. Hepsine baştan bakın. Bir de bana yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki kaç kere izlesek faydası olur mu diye. 10 kere de izleseniz bana faydası var. 10 görüntüleme oluyor. O bir kişi mesela 10 kere izlerse 10 görüntüleme, 20 kere izlerse 20 görüntüleme. Açın, sesini kısın, kendi kendime ben orada konuşayım. O bile fayda oluyor. Ne kadar çok yorum yaparsanız onun çok faydası oluyor. Mesela bir kişi bana 10 tane 20 tane yorum yaparsa onun da çok faydası oluyor. Beni yorumlar öne çıkaracak. İzlenmeler öne çıkaracak. Hayırlısına. Allah razı olsun sizden de. Çok bağırdım. Rabiş yine çok bağırdı. Arkadaşlar bir de sizden bir ricam var. Mesela ben video yüklüyorum. Bin görüntülemeye çıkıyor ya, bir günde bin görüntülemeye çıkıyor. Çok şükür. İnşallah 10 bin, 20 bin, 50 bin görüntüleme çıkar hayırlısıyla. Bana abone olmayıp da izliyorlar bazıları. Ne olur bana abone olun, öyle izleyin. Hiç olmazsa hem izlenmeden faydası olur hem de aboneden faydası olur. Bir an önce kanalım açılır hayırlısıyla. Çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum, zahmet çekiyorum. İnşallah Rabbim bu emeklerimi, zahmetimi yola çıkarır. Boşa çıkarmayacak. Dilim dönmedi yine Rabiş her zamanki gibi hızlı hızlı konuşursa dili dönmez. Şunları da ayır diyorum. Bunları öncen yiyecek. Bu poşete sığmadı. Bu yanığı falan yok ama poşete sığmadı. Aynı pide gibi olmuş o da, uzun pide. Evet arkadaşlar, ben bunları dondurucuya koyacağım. Ellerimi yıkayayım, temizleyeyim. Ondan sonra hediyemi göstereceğim size. Buyurun gidelim, hediyeyi gösterelim. Evet arkadaşlar, derin dondurucuya dolduruyorum çöreklerimi. Derin dondurucum bu da benim. Kaç kilo Behlül bizim derin dondurucu? 281 mi diyor, 381 mi öyle bir şey diyor. Bir de daha koca kocalar var, onlardan değil. Besmelemizi çekti, şunları doldurdum. Şunları da şöyle koyuyorum. Böyle poşetliyorum. Böyle koyuyorum çöreklerimizi. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Çıkaracağım zaman da birer tane birer tane çıkarıyorum.
Bir yandan da çekiyorum. Şöyle güzel bir şekilde göstereyim. <clears throat> Şu da benim yaptığım toz tarhana. Çok güzel bir tarhana. Yazdan yaptık bunları. Çöreklerimi doldurdum. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Ben çekmeceli dolapları sevmiyorum. Bu daha iyi. Buradan birer tane birer tane alıyor. Sandıklı. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatıyorum. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin. Kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geçelim. Videomun devamına bakalım. Bu tarafa geçtim. Yine el sallıyorum size. Bu tarafa geçtim. Yine el sallıyorum. Çöreklerimi doldurdum. Dolabımıza da yerleştirdim. Allah'ım ağız tadına yemeği nasip etsin inşallah. Yine bağırıyor mu? Yine bağırmaya başladı abi. Bağırmaz mı? Kusuruma bakmayın, ben sizi rahatsız diyorsam, böyle çok çok bağırıyorsam sesim böyle çıkıyor işte. Pek gür çıkıyor. Bizimki de diyor ne oldun, derdine ne oldu, hiç yavaş konuş diyor bana. <laughs> Ne öreyim, ben de böyleyim, yapın böyle herhalde. Herkesin yanında böyle bağırıyorum. Ama saygısız anlamında bağırmıyorum işte, ses tonum böyle yavaş konuşamıyorum. Eminem de öyle konuşurken bir bağırır. Babası da yavaş kulağımın dibinde kulağımı çınlattın. Ne oldun, derdine ne oldu dedi. İşte Eminem de böyle bağırarak konuşuyor. Bana çekmiş yani, başka kime çekecek? O yüzden çöreğimi doldurdum dolabımıza. İnşallah 2 ay sonra Allah nasip ederse bir daha iderik ya da itmez bilmiyorum. Belki de bu son itişimizdir. Hani 2 ay sonra Ramazan giriyor. Ramazan'dan sonra Ramazan'da da çörek yemezik. Ekmeğe pek şey olmuyor. Hani bir tane falan iki tane pide alınıyor. Ekmek de pek yenmiyor Ramazan'da. O yüzden Ramazan'dan sonra tandır çöreği edebilirik. O zaman havalar ısınıyor ya. Burada tandır çöreği havalar ısınınca ediliyor. Tandırda, dışarıda yaktığımız için tandırda. O yüzden ayaklarım da uyuşuyor. Allah'ım ayaklarım pek sızlıyor, bacaklarım. Allah çürüyüm çürük. Hiç sağlam değilmiş görünüşüme öyle aldanmaya bakmayın görünüşüme. Bacaklarım pek sızlıyor. Ay, ayaklarım uyuşuyor. Hele sağ tarafımda üç banlam his kaybı oldu. Doku kaybı bel fıtığından dolayı. Hiç sanki ne ısınır ne şey der. Ayağım bas ez hiçbir şey hissetmiyor o 3 tane banlam. Bel fıtığından belim çok aşırı derecede ağrıdı. Ameliyat olacağım. Ameliyatta olmadım, korktum. O 3 tane bannak gitti işte. His kaybı oldu. Doku kaybı, doku kaybı. Ora buz gibi olur. Hiç ısınmaz. 3 banlam. Neyse. Derdi veren Rabbim dermanını da verir inşallah. Bu halimize binlerce şükürler olsun şimdiki halimize. Değerli takipçim, Allah bin kere razı olsun, hediye göndermiş.
Kediyi dinleyen bu arada. Kayra kedileri oyuncağı diyor, israf diyor herhalde. Bağırttırıyor, niye bağırttırıyorsa. Kayra! Niye bağırttırıyorsun annem?
Anne kedinin karnını
Kedimiz 3 tane oldu bu arada. Bir tane daha geldi. O yüzden o yeni gelen kedi bir arsız bir arsız. Hep ben yiyeyim diyor. Onlara vermiyor. Sütü koyuyor. Tam içeceği zaman onlara bir ona vuruyor patisiyle, bir ona vuruyor. Ben içeyim diyor. O yüzden pek arsız. Kayra da yanına yaklaşamıyor yeni gelen kediye. O yüzden değerli takipçimizden gelen hediyeyi ben size şimdi göstereceğim.
Kapımızı örtün mü abi?
Allah bin kere razı olsun. Bakalım ne gelmiş, ne gelmiş. Şu tarafa biraz daha şöyle çekileyim. Terliğimi de şöyle koyayım. Ayağımda terliğimle oturduydum, ev terliği yine. Herkes tahmin etmiştir büyük ihtimal Rabiş'e ne geldiğini. Rabiş'e ne geldi, Rabiş'e ne geldi. Rabiş'e gönderenden Allah bin kere razı olsun. Buradan beni görüyor zaten. Allah razı olsun. Çok sevindim. Sen beni mutlu ettin. Rabbim de seni mutlu etsin. O kadar çok mutlu oldum ki ömrümde bu benim ikinci hediye alışım. Hediyeyi hiç daha hediyenin ne olduğunu bilmezdim. Belki inanmazsınız. İlk defa, ikinci defa aldım. İlk defa demeyin. Birincisini de zaten sizinle paylaştım. İkincisi de bu. Hemen ben öyle aman şu neymiş aman bu neymiş değil. Hemen çıkartıveririm. <laughs> Gösteririm. Öyle de bir huyum var. Yani ben buna kaç kere baktım biliyor musunuz size gösteren anda? Belki 50 kere baktım. Gruptaki arkadaşlarıma herkese resmini de attım. Arkadaşlar bakın ne geldi bana, bakın ne geldi bana. O kadar çok sevindim ki anlatamam yani. Rabbim herkese bu duyguyu yaşatmayı nasip etsin. Çok sevindim çocuklar gibi. O yüzden şöyle gösteriyorum ben size. Çok güzel bir duyguymuş. Hemen hediye gelime gelim o gün akşamını açtım. Resmini bir arka öbür arkadaşıma atıyorum. Bir Safiye'ye atıyorum. Bir gruba attım. Herhalde gruba da attım. Yani arkadaşlarıma hep attım. Çok sevindim. Allah'ım onlar beni sevindirdi. Rabbim de sizi sevindirsin. Oğlundan kızından komşu etsin inşallah. Rabbim hakkınıza ne hayırlısıysa onu versin. Her zaman dualarımdasınız. Hiç unutmayacağım bu hediyenizi. Sizi de unutmayacağım. İnşallah nasip olursa. Biz de size gelmek istiyor hayırlısıyla inşallah. Hediyeleşmek sünnet. Açıyorum bakıyorum bir. Ama buyurun gelin. Çayımız içelim beraber çayımızı. Pastamızı, kekimizi yiyelim evimizde. Kapımız herkese açık. Emine diyor ki anneye adam kıyamaz bundan nasıl çay yapacağız diyor çocuğum. Kızım da öyle diyor. Olsun annem diyorum, yaparım inşallah dedim Emine'me de.
Evet, çaydanlığımız böyle. Takipçimize bol bol dualar ediyor. Allah'ım senden razı olsun. Ben çok mutlu oldum. İsmimi söyleme dedi. İsmini de söylemeyeceğim. Videoya atabilin kızım. İsmini de ismimi de söyleme dedi. Hiç gerek yok dedi. Ben de tamam dedim. Allah'ım razı olsun diyeceğiniz Rabiş bozuk kaset gibi hep sardırıyorsun diyeceğiniz. Ne diyeyim başka ne diyeyim diyecek kelime bulamayayım. Sözüm bittiği yer. O yüzden Rabiş de çok konuşuyor. Kusuruma bakmayın. Hakkınızı helal edin şu mübarek günde. Neyse burada dura dursun bakalım. Videomu da burada sonlandırıyorum inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir de şunu söyleyeyim. İllerde iyiler çoğumuş. Şu YouTube'u hele ki açmışsın bu kanalı. Hele ki karşıma herkesi çıkarmış Rabbim iyi insanları. Ben her duamda öyle derdim. Allah'tan korkan kuldan utanan insanlar karşıma çıkar derdim. 5 vakit namazımın arkasından böyle dua ederim. Herkes etsin bu duayı. Allah'tan korkan kuldan utanan insanları karşıma çıkarsın diye. Gerçekten de öyle oldu. Öyle iyi insanlar çıkardı ki şu YouTube'daki arkadaşlarımdan Allah bin kere razı olsun. Bana destek olanlardan gecenin bir yarısına kadar benden 50 kişi başlayıp da canlıya 50 kişi bitiriyor bazen. Allah bin kere razı olsun. Yeter ki Rabiş'in kanalı açılsın diye çabalayanlardan. Öyle canı gönülden istiyorlar ki açılmasın kanalımı. Çünkü benim halimi biliyorlar. Anlıyorlar zaten beni. Ben hiç ekrana çıkıp da şöyle böyle diye anlatmadım zaten. O yüzden bana destek oluyorlar. Yani en yakınlarım köstek olurken bana yabancılar, hiç tanımadığım 7 yabancı insanlar bana destek oluyor ya. Allah bin kere razı olsun. Hiç diyecek hiçbir şey bulamıyorum. O kadar çok mutlu oldum ki. Hele hediyem de geldi. Allah razı olsun her zaman için. O yüzden sizi en güzeline emanet ediyorum. Sizi Rabbime emanet ediyorum. Artık canlıları o kadar çok yapmayacağım. Bak deminden canlı videoyu kapatıyordum. Yine konu başladı. Artık canlıyı o kadar çok yapmayacağım. Saatimin yarısından fazlası doldu. O yüzden videoya yoğunlaşmam lazım. Videoyu her gün atmam lazım ki yani hep canlıdan saat geldiği olmasın. Yarısı da videodan gelsin biraz da. O yüzden inşallah videolarım öne çıkacak. Bana çok çok yorum yapın. Mesela nokta bile nokta değil. Emojiler olmuyormuş da yorumdan sayılmıyormuş emojiler. Bana Rabiş'e destek, haydin ne olur yazsanız bile, yazıp yazıp gönderseniz bile o beni öne çıkarıyor. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok öne çıkıyor. Allah'a emanet ediyorum sizi. Hayırlı günleriniz olsun. Rabbim 3 aylarınız mübarek etsin inşallah hepimizin, ümmeti Muhammed'in, tüm Müslüman aleminin.
Allah'ıma emanet olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bana gelen hediyelerden de Allah bin kere razı olsun. Hele o gelen fırından Allah bin kere razı olsun Rabbim. Ne dileyen varsa versin seni fırını gönderenden. Çaydanlığım da öyle. Allah bin kere razı olsun gönderenden. Takipçimden. Allah'a emanet olun başka bir videomda. Hayırlı günleriniz, hayırlı günler dilerim. Dilim tat aldı, çok konuşunca böyle olurum. Haydi görüşürük inşallah.